Arkadaşlar merhaba, ben
Ormanındaki evimize gideceğiz.
Ben de Baku bahçelerine gidip ailemi ziyaret edeceğim.
Toprak Uysal.
Hoşça kalın çocuklar.
Zaten beni tanıyorsunuz.
Umut Adası'na zamanında gelmeyi unutmayın.
Duydun mu Hoppa? Geç kalmamalıyız.
Benim telefon elinde.
Duydum, duydum. Anlaşılan yine pedal çevirmem gerekiyor.
Sağ olun.
Aa, maden şehri Kapsu.
Fena hastayım.
Anne, biliyor musun? Bir keresinde arkadaşlarım ve ben şehrin derinliklerinde babamı kovalamıştık. O zaman babam olduğunu bilmiştim.
<coughs> Telefonumu göstereyim arkadaşlar.
Baba seni bu maceradan uzak tutmak için böyle bir yol seçmiş olmalı.
Şöyle. Şimdi şarjı taktım da.
Evet, öyleymiş. Ama bu müthiş maceradan uzak kalmanı kimse benden bekleyemezdi.
Telefon şöyle arkadaşlar. İçini göstereyim istiyorsanız.
Herkese merhaba. Maden şehrinden geçerken sizi çok özlediğimi fark ettim.
Ben de yüzen kasabadaki maceralarımızı hatırladım. Doğrusu ben de sizi şimdiden özledim.
Canım arkadaşlarım. Dippa Dağları'nda yaşadıklarımızı hatırlayınca ben de hepinizi çok ama çok özledim.
Ne yaptın Toprak?
Sanki yıllardır görüşmüyormuşuz gibi hissediyorum.
Abartma Pumba. Onlardan ayrılalı daha bir gün bile olmadı.
Olsun, ben yine de öyle hissediyorum.
Sevdiklerimizle vakit geçirmek ve bir süre evimizde olmak hepimize iyi gelecek. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın. Beni soranlara kucak dolusu sevgiler yolluyorum.
Bu da arkadaşlar. Telefonu sevdiniz mi?
Sanki herkes seni merak ediyor da.
Telefonumu beğendiyseniz yorumlara yazın. Bir daha düştüğüm istiyorsanız.
Ay, bu biraz sarsıntılı oldu.
Bakın.
Zohi, merhaba.
Görüyorsunuz değil mi?
Sarsıntıya alışmış olmalısın. Masal altına birçok defa gittin ve geri döndün.
Merhaba saygıdeğer Horat. Doğrusu alıştığım söylenemez.
Bakın nasıl
Mesajımı aldınız demek.
Evet, alır almaz yola çıktık. Ribo nerede? Her zamanki gibi geç kaldın.
Tam zamanında geldim. Asıl sen aceleci davranmışsın.
<laughs> Zohi ve Ribo, siz hiç değişmeyeceksiniz.
Mesajınızda İbi ve arkadaşlarının saklı kıtaya gideceğinden bahsetmişsiniz.
Bunun doğuracağı bazı tehlikeler olacak.
Sevdiniz mi telefonumu? Şu an babamın telefonundan video atıyorum.
Biliyorum. Kahramanlarımız bu görev için gönüllü oldular. Yakında yola çıkacaklar.
Bizden isteğiniz nedir?
Ben telefon elimde için
Ne isterseniz yapmaya hazırız. Bugüne kadar sizi hiç yarı yolda bırakmadım.
annem telefonunu erişemiyorum arkadaşlar.
Gerçi Zoe zaman zaman hata yapar. Neyse ki yanında ben varım.
Hemen böbürlenme Ribo.
<laughs>
Ben olmasaydım hala masal altında masalının yazılmasını bekliyor olacaktın.
Arkadaşlar şimdi ben kapatıyorum.
<laughs>
Saat 11.30 şu an.
Masal altındaki görevinize bir süre ara vermeniz gerekiyor.
Bak sizin için saat 11.30'da video çekiyorum.
Anlaşıldı hükümdarım.
Çok yakında İbi ve arkadaşlarıyla tanışacaksınız.
Şimdi saat 13'te sarsımda olarak daha iyi göstereyim.
Oo, Lali buna çok sinirlenecek.
Bu durum hem Lali hem de senin için zor olacaktır fakat artık İbi ile tanışmanızın zamanı geldi.
Tut yavaş duruyor. Medamat tam zamanı.
Yeni görevinizin detaylarını size daha sonra vereceğim.
Medamat'tan çok güzel telefonlar var. Bu şey Tarifi edeyim.
Evimize yaklaştık anne.
Görüşürüz. Herkese öpüyorum.
Evet, sinirli ormandan geçiyoruz. Seni.